Medine-i Münevvere'den gelen bu vasiyetnameyi okuyunuz ve okutunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Medine-i Münevvere Türbe-i Şerifi Hatibi Şeyh Ahmet diyor ki, Vallahi lazim bu vasiyetnamede zerre kadar yalan yoktur. Bir cuma gecesi namazımı eda edip uyumaya varmıştım. Harem-i Şerif tarafından ya Şeyh Ahmet diye bir nida geldi. Lebbeyk ya Resulallah deyip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şahsını gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle devam etti. Ya Şeyh Ahmet, Allah Teala huzurunda yüzüm kalmadı. Sana haber veriyorum ki geçen cumadan bu cumaya 16 bin kişi öldü. İçlerinden bir tek Müslüman çıkmadı. Gelenlerin amel defterlerini kara ve sol elinde gördüm. Ya Şeyh Ahmet, evvela ana ve babalarına asi oldular ve zekatlarını men ettiler. Hacı olup haram yemeyi adet ettiler. Herkes nefsinden başka bir şey düşünmedi. Yüzlerinde haya kalmadı. Dünya malıyla nasip olan tartılarına hıyanet etmeyi adet ettiler. Ya Şeyh Ahmet, benim ümmetlerime haber eyle. Yaptıkları günahlardan tevbe ve istiğfar etsinler. Namaz kılsınlar, zekat vermesini adet etsinler. Ya Şeyh Ahmet, ümmetlerime haber eyle. Kıyamet alametleri zuhur ediyor. Hak Teala'ya asi olmasınlar. Çok yakın bir zamanda 3 gece güneş tutulacak. 3 günden sonra mağripten doğup maşrika batacak. Kur'an-ı Kerim insanların gözüne gözükmeyecektir. Ümmetime söyle günahlarına tevbe etsinler. Yakın bir zamanda İsa Aleyhisselam'ın inmesi zuhur edecek. Ya Şeyh Ahmet, ümmetlerime haber eyle, kudret kalemiyle her kim bu vasiyetnameyi bir köyden bir köye, bir kazadan bir kazaya, bir ilden bir ile, bir devletten bir devlete gönderirse huzuru mahşerde günahları affedilir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i şahsıyla görmüş olur. Kim vasiyetnameyi işitip de yazmazsa, bir köye veya bir başka yere göndermezse yüzü kara ola. Türbe-i Şerif'in Hatibi Şeyh Ahmet 3 defa yemin edip Vallahul azim, bu vasiyetnamede yanlış bir bilgi verirsem bu dünyadan öbür dünyaya imansız gideyim dedi. 15 günde Medine-i Münevvere'de yazılmış olup tüm Müslümanlara gönderilmiştir.